Gün geçer, hafta geçer, ay geçer. Geçmez içimdeki bu derin hasret. İnmiş bir perde, gözler zor seçer. Gül yüzünü özledim, sanadır davet.
Nar çiçeğim solma sakın, üzülürüm dayanamam. Nar çiçeğim solma sakın, üzülürüm dayanamam.
Bir gelsen kapanırdı gönülde yara. Gül beyaza dönerdi bahtımda kara. Gülüşünle düzelirdi kaderle ara. Sendedir mutluluğum, sende saadet.
Baykuş semtine konmasın, gül tenine dokunmasın. Baykuş semtine konmasın, gül tenine dokunmasın.
Görünsen köşeden bayramım olsa, başımdan efkar bulutları kaybolsa, kalbim pür neşe, içime sevinç dolsa, kırma şu gönlümü, göster merhamet. Evlat sevdasına bir ömür verdiğim, yüreğimi çıkarıp yoluna serdiğim, İyi ise duyunca huzura erdiğim, gülsün artık gözlerim, vuslat nihayet.
Kadife tenli güzelim, dokunurken titrer elim. Kadife tenli güzelim, dokunurken titrer elim. Gitme gözleri sürmelim, üzülürüm dayanamam. Gitme gözleri sürmelim, üzülürüm dayanamam.
Sana yazdım, seni yazdım şiirlere. Müptelayım bakışındaki sihirlere. Billur gözlerini değişmem nehirlere. Sen gel yeter ki yarın kopsun kıyamet. Yıllar var hasret kaldım o gülüşüne, cıvıl cıvıl sesine, kanarya ötüşüne. Babam deyip sarılıp kutsal öpüşüne.
Ne gün görmüş bir anım var, ne de bir acı yanım var.
İrem Bağ, nar çiçeğim,
Ne gün görmüş bir anım var, ne de bir acı yanım var.
sensin cennet.
Zaten kuş kadar canım var, üzülürüm dayanamam.
Yüreğinize sağlık. Ali Altay Turan.